Arkadaşlar bugün sizlerle küçük lolumuzu tanıtacağız. Başlayalım mı arkadaşlar?
Başlayalım.
Başlayalım.
Haydi açalım. Evet, önce lolumuzu tanıtalım. LOL Under Wraps. Ama aslında küçük bir lol. Böyle büyük bir şeyimiz yok. LOL yazıyor. Burada Look for de seçenekler falan. Burada böyle kıyafetlerimiz falan.
Açılıma başlayalım artık.
Haydi başlayalım. Hadi.
Ben açayım.
İlk fermuarımızı bakalım bir. Tam buradan açılıyor. Açılmıyor. Bir de Hızır denesin. Olmadı istersen bir de Güllü denesin. Gülistan'ın denesin.
Fermar fermar. Olmuyor.
Olmuyor mu? Evet. Bu niye açılmıyor?
Çak.
De getir bakalım. Bir de
Hayır benim bir Ben bir bıçak getiriyorum.
ben bu arada bunu... Ah! Arkadaşlar gelin açtım sanırım.
Nasıl?
Bilmiyorum ama çok zor oldu. Ben şuradan dur dur şuradan deneyeceğim ben bir de.
Devamını ben açayım mı? Çok diye yırtalım boşver.
Aa, şu üstündeki şekillere bakacağız ya ondan.
Şurada tamam işte şöyle açayım.
İyi tamam hadi açalım. Şuradan. Aa, bence de ya makas gibi bir şey mi getirin? Çok sert bu.
Ver ver. Ben açayım mı?
Şuradan açmaya çalışsam ben bir makas bulup geleceğim.
Aynen.
Aynen açtık arkadaşlar.
Burada şu an çok <laughs> seviniyorum.
Evet. Arkadaşlar büyüteç falan çıkmadı.
İçinde.
Aa, içinde büyütecimiz. Bakın arkadaşlar büyütecimiz içinde.
O zaman açalım.
Şimdi buradan açılıyor herhalde. Buradan mı?
Acaba ablamın görmesi.
Bir şey olmaz mı? Bir şey olmaz. Arkadaşlar açılıyor.
Büyütecimizi çıkartamadım.
Büyütecimiz burada. O bak şuralardan takılıyor. Hemen onu takalım.
Hmm. Çanta şeklinde.
Bebeğimiz burada dur. Dur dur açmayalım hemen.
Evet.
Vay, güzel bir şeye benziyor.
Şimdi şifre mi çözeceğiz bundan?
Herhalde.
Bir dakika.
Aha. Bakın arkadaşlar. Güzel bir çantamız oldu. Evet. Şimdi oralarda değil.
Burada hiçbir şey
Hemen kapsülümüz burada.
Arkadaşlar
Burada hiçbir şey yok. Sadece gözleri değişik değişik.
verebilir misin?
Aynen hazır. Bir de sen bak. Biz de bu arada bebeğimiz güzel bir şey içinde herhalde. Çok güzel. Evet. Arkadaşlar içinde hiçbir şey çıkmadı şu anda. Gözükmüyor.
Şu an ben de
Hızırayla arıyor. Ama neyse boş verin. Hadi gelin bebeğimizi arayalım. Hadi bebeğimizi açalım.
sen aç, ben arıyorum.
Bebeğimizin içinde neler var? Evet arkadaşlar.
Evet, ne çıkıyor?
Bir, ah çok tatlı bir şey.
Biberon mu bu? Hayır değil.
Evet, biberon.
Bence değil.
Arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlı.
Malzemelerimizi en sonunda tümden göstereceğiz.
Evet, tümden göstereceğiz. Şimdi
Bebek geliyor mu?
ah, kafası çıktı. Aa! Mükemmel arkadaşlar. Gözlüğü de var. Evet arkadaşlar, bunu da koyuyoruz.
Önce kafası.
Ve arkadaşlar bakın kanadı çıktı.
Evet, bir peri mi?
Kanadı varmış. Evet, periymiş bebeğimiz. Arkadaşlar bakın çok tatlı bir bebek. Evet. Hemen hemen bebeğimizin kafasını takalım.
Alıyoruz. Kıyafeti de kanadı da burada.
Aha, çok güzel kıyafetlerim. Aa, ruju kaymış arkadaşlar.
Paketimiz bitti.
Ve biberonu da eline veriyoruz.
Biberon zannetmedim yani ben onu.
Ay, şurası da çıkartılın. Ama kıyafetine çok güzel uyan bir biberon. Merhaba. Aa, ayakkabıları yok. Aa, bu peri ya herhalde, ondan dolayı ayakkabıları yok arkadaşlar.
Oha. Şuna bak. Bu şahit.
Evet arkadaşlar, şimdi bebeğimizi geri koyuyoruz.
Hayalet. Kenardan açıyorsun.
Hı. Bebeğimizi de içine koyalım. Uyusun canım bebişim.
Pış pış pış.
Ne ne ne.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor.
Videomuzun burada
Çok güzel bir bebeğimiz oldu. Görüşürüz arkadaşlar.